istiyordu. Ne kupası ya? Benden canımı alırsın, kupa yok. Denize attım ben.
Avrasya Maratonu'nda kestirme yollara saparak kırk kırk dört yaş kategorisinde birinci olan Rambo Okan madalyasını ve kupasını aldı. Ancak yaptığı hileler bir gün sonra anlaşılınca organizatörler kupayı geri almak için Okan Güler'in peşine düştü. İşte Rambo Okan'ın hileli birincilik serüveni. Avrasya Maratonu'na Boğaziçi Köprüsü'nden başlandı. Binlerce insan katıldı o koşuya. Tabi startın verilmesiyle birlikte Amigo Okan da koşmaya başladı. Değil mi?
Evet. Hazırlıklıyım zaten. Birinci geleceğim. Aldığım ödülün yarısını da Silahlı Kuvvetler Vakfı'na bağışlayacağım.
Rambo Okan Boğaziçi Köprüsü'nü geçtikten sonra Beşiktaş'tan Barbaros Bulvarı'na saptı. Dolmabahçe'ye ilerledi ve ardından Galata Köprüsü'ne doğru koşmaya başladı. Tempoyla mı koşuyordun?
Bu tam böyle koşuyordum, ondan sonra kendine bayağı gitti. Gözükmedi. Ondan sonra Beşiktaş Eminönü'nü geçtikten sonra ben de zaten kestirmeden onun, onun önüne koştum. Beni, beni önünde görünce zaten şaşırdı böyle. Dedi ama ne olsun dedim, ondan sonra.
Koşuyoruz dedi.
Ha.
Güzergah Galata Köprüsü'nden sonra Eyüp ve Feshane yönüne gidiyordu. Ancak Okan bunu yapmadı. Okan Eminönü'nden Sultanahmet'e doğru koşmaya başladı. Böylelikle hem zamandan kazandı hem de kilometrelerden. on iki kilometre cepteydi. Eminönü'nde sokak aralarından ilerledi, parmaklıkların üzerinden atladı, yakalanmamak adına ağaçların arasında gizlendi. Tek amacı birinci olup ödülü kapmaktı.
Buradan Uğur abiye seslem, Uğur abi gör halimi gör, bak benim kupamı veriyorlar, madalyamı veriyorlar, ödülümü vermiyorlar, nasıl iş bu ya?
Okan Güler kayıtlara göre maratonun ikinci bölümünde yirmi bir kilometreyi neredeyse dünya rekoru sayılabilecek bir zamanda elli dokuz dakikada koşmuştu. Rambo Okan ayrıca parkurun otuz kilometresindeki kontrol noktasından da geçmemişti. Buraya geldin. Koştun, sonra ne oldu, ne yaptın?
Sonra da o tabelanın olduğu yer var, Okşar'da otobüslerin döndüğü yerden o kestirmeden şey yaptım.
Hani demiştik ya organizatörler Rambo Okan'ı arıyorlar diye, tam da yaptığımız röportaj sırasında çaldı telefonu.
Koşunun kupası sizde mi?
Ko koşunun kupası e, şimdi bendeydi de şey yaptım yani, attım denize, parçaladım. Birinci geldim, e, kestirmeden gittim.
Aradım şimdi, kupayı geri iste dediler, aradım sizi.
E, kupayı nasıl denize giden malın ne olacak? Çürü dandikten torba. Elime aldım, sakız gibi ezildi, attım gittim denize. Bir tane de madalya verdi. Birinci geldim. Bana altın madalya vereceğinize tenekeden bir bakır madalya verdiniz.
Ve